Roma tatilimizin ikinci gününden merhaba.
Evet, Vatikan'a geldik. Biliyorsunuz ki Papa öldü. Yani böyle bir anı isteseniz de şahitlik edemezsiniz. Bakalım biz şahit olabilecek miyiz?
Bizdeki şans vallahi.
Vallahi bir de
Ortalık karışmış burada. Her yere bant mant çekmişler.
aynen. Bir de şöyle bir durum var. Biz direkt gelebildik. Çünkü merkezde kalmıyorduk. Otelimizden 49 numaraya bindik. 10 durak falan geldik. Direkt indik. Şimdi yürüyoruz biraz. 5 dakika bile değil. Ama merkezden gelselerdi nasıl geleceklerdi Memo?
Metroyla gelecektin. Burada ineceksin. Yine içeri yürüyeceksin.
Bu kadar.
Otobüsle de gelebilirsin. Var ya, ulaşım güzel. Roma'da ulaşım iyi.
Evet, kolay.
Şimdi Vatikan'a da giremedik bile. Bekliyoruz ya böyle. Arkada upuzun kuyruk var arkaya doğru.
Arkadaşlar burası çok da bildiğimiz gibi bir yer çıkmadı yani. Zaten bildiğimiz bir yer değildi de yani.
Tinelimi bok.
<laughs> Şey açısından söylüyorum.
<laughs> Çok kalabalık ya.
Aşırı kalabalık, basın var.
Böyle kırmızı şallı şapkallı bir dayı koştur koştur gidiyordu. Hep etrafında 50 tane adam vardı.
Aynen. Burası başka bir dünya şu anda. Hani Papa'nın ölümünden kaynaklı.
Burayı ziyaret etmek için en kötü gün.
Sanırım. Bak arkada da Vatikan görünüyor böyle şimdi.
Evet.
Burası başka bir ülke.
Teşekkür ederim info için.
Bütün basın burada ya. Dışarıda olanlar da var. Sıra bekleyenler de var. Önemli birini buldular sanırım.
Allah, Allah, Allah üstümüze geldi. Reis nereye gittin ya? <laughs>
Ay, çok korktum.
Gel abi.
Arkadaşlar çok korktum, bir anda üstüme geldiler.
Hayvanın oğlu üstümüze geldi ya.
Ben hamile bir kadınım ya. Şuna bakın. <laughs>
Madrid'den bile gelmişler bize. Yanımızda CNN var lan.
Evet.
Bayağı bir insan kalabalığı var. Vatikan'ın kalbindeyiz. Merhum Papa Francis öldü. Çok kalabalık. Her milletten muhabir gelmiş. Ben de bir Türk arıyordum. O ara CNN'i gördüm. Ana ala CNN dedim. Adam döndü, CNN'i biliyor musun dedi. Ben de bilmez olur muyum dedim. Tabi başladı İngilizce şakırdamaya, nereden geldin dedi. Ben de Türkiye'den deyince CNN Türk'ü biliyorsundur dedi. Bir şeyler söylemek ister misin falan dedi. Ben de dedim o kadar İngilizcem yok. Buradan CNN Türk'ü seviyorum.
Ama yani
Niye burada değilsiniz lan? Yalnız kaldık. Şimdi burada biz bekliyoruz daha. İçeri almıyorlar. 40-45 dakika sonra alacaklarmış. Şimdi kuyruk şuradan başlıyor. Kuyruk şöyle şu yapının içinden devam ediyor. Bak bak. Yapının içinden devam edip bak arkaya bak. Arkadan devam ediyor. Şöyle buradan şu binanın içine giriyor. Büyük ihtimal bu binanın içinde Papa gösteriliyor cenazesi.
Yani öyle. Daha burayı açacaklar da biz şu sıraya gireceğiz de bu sıra bitecek de biz şu kapıdan içeri gireceğiz. Şu kapı. Ölme eşeğim ölme. Göremiyorum bile daha. Vallahi çok kalabalıktı. İçeri girmeyi başaramadık. İlk bir bariyeri geçebildik. İkinci bariyerde de adam dedi ki içeriden haber gelmediği sürece açamayız. Çünkü beklediğimiz kuyruk ilerlemiyordu. Önce buranın bitmesi lazım dedi. İçeride rahat bir 500 bin adam var. Adamlar seni beni geçtim yani, adamlar şurada sırada bekleyen rahipleri bile içeri almıyorken beni kim ipler ya? Ben zurnanın son deliğiyim abi.
Ya.
Adamlar kendi rahiplerini almıyor şu an. Beni mi alacak?
Evet.
İçerisi çok kalabalık.
Çok ya. Bu kadar sıra.
Hani Sistine Şapeli'ni falan geçtim.
Yani sıra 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 hep bekliyorsun.
Şimdi bir sıra bekledik, içeri girdik. İkinci
Aynen, hep sıra bekliyorsunuz ama ilerlemiyor.
orta alandayız şu an. Orta alanda da 3 tane sıra var. Herkes bir yerde kuyruk ama çok insan var. Arka tarafta bak şurada ayrı bir kuyruk var.
Aynen, oraları gösterdim zaten de.
Şurada ayrı bir kuyruk var.
Bir de baktığınızda yani beklediğiniz saat hani tam bekleyin 5-10 dakika bekleyin değil. Bir sırada zaten bir saat bekliyorsunuz. Diğer sırada 2 saat bekliyorsunuz.
Sorduk.
Ne zaman açılacağı belli değil. Diğer saat memurum dedi ki burada yarım milyon insan var yani. Mümkün değil.
Bir de dedim yani eşim de hamile dedim, onu da kullandım, yok.
Yani. Ha, onu da kullanıp sadece bize değil yani, orada hani engelliler var, yaşlılar var, rahibeler var, rahipler var.
Adam kimseyi almıyor. Kimseyi almıyorlar içeri.
Hiç kimseyi almıyorlar içeri, hiç kimseyi.
Turist şanssızlığı var. İtalya'ya, Roma'ya kadar geldik ama Vatikan'ın içine giremeyeceğiz galiba.
Aynen, ama Allah'tan aynen gördük işte uzaktan, o bile bir şey baktığımızda.
Neyse ya, bebelerle geliriz, çocuklarla.
İnşallah.
Arkada görmüş olduğunuz kale beşgen şeklinde. Klasik kale yapılarından farklı bir mimariye sahip. Bu kadar verebileceğim bilgi. Yapısı güzel ama farklı.
Vatikan'dan çıkıyorsunuz.
Dümdüz yürüyorsunuz.
Yani dümdüz yürüyorsunuz, zaten karşınıza çıkıyor.
He.
Onun haricinde de yanlarında 3-5 kafe var, büfeler var. Acıkırsanız yemek yiyeceğiniz yerler, susarsanız su içebileceğiniz yerler var yani.
Kalede çok sıra vardı. Zaten tırt bir kale. 16 euro bir kaleye girmek için para veremem. Giderim, bizim memlekette bir dünya kale var, onu görürüm.